Bugün tura gidiyorum. on iki saatlik e, araba ve şoför kiraladım. Yanıma e, eşyalarımı aldım. Ekstra kıyafet ve e, ne aldım? Havlu falan aldım ki şelaleye girersem orada tekrar kıyafetlerimi değiştireyim diye. E, genelde böyle şoförlü arabaları kiralayıp turu siz seçiyorsunuz. Nereye gitmek istiyorsunuz? Bali'nin kuzeyini mi görmek istiyorsunuz? Güneyini mi görmek istiyorsunuz? Şelale mi görüyorsunuz diye. Ya da işte böyle e, paket turlar satılıyor. Onları da alabilirsiniz. Biz şimdi buluşalım bir şeyle, şoförle. Sonra plan yapalım. Henüz aklımda öyle şey bir plan yok. Hani şuradan şurası olsun diye. Şimdi bir şelaleye geldim. Ee, buranın adı Leke Leke. Aşağı inmesi dört yüz adımmış. Bilet aldım giriş için e, elli bin rupi ödedim. Soruyor dört yüz adım inip çıkabilir misin diye. Çıkarım dedim. Yani bu yol böyle aşağı doğru gidiyor. Şurada bir good morning restoran var. Buradan şelaleye doğru gideceğim.
Salıncaklar burada da var. Ee, tek kişilik salıncağa binerseniz iki yüz rupi, yataklı salıncağa da binerseniz iki yüz elli rupi. Böyle şelalelerin genelde hepsinde şu <laughs> salıncaklar oluyor. Böyle. Şu iki yüz rupi olan tek sallanmalık. Ne kadar güvenilir bilmiyorum, bilmiyorum. Bayağı uçurum yani. Gidersen burada kurtulma şansın yok düşersen. dört yüz adım sonra geldim. Manzara bu. Yani şelale. <laughs> dört yüz basamağa çıkıp döndükten sonra böyle bir manzara eşliğinde içeceğinizi içebilirsiniz.
Şimdi pirinç tarlasına geldim. Ee, ama öncesinde küçük bir yemek molası vereceğiz. Şu şoförüm ve ben şurada bir yemek yiyeceğiz. Sonra da şurayı gezeceğiz. Böyle araç kiraladığınızda şoförle beraber, e, şoföre de öğlen yemeği ısmarlamanız gerekiyor. Dahil değil. Giriş ücretlerini de siz ödüyorsunuz. Yemek ve bahşiş ekstra oluyor. Benim şoför de her durduğumuz yerde tuvalete gidiyor. <laughs> Şimdi gitti, onu bekliyorum. Restoran şu yukarısı. Buradan pirinç tarlası manzarasını izleyebilirsiniz. Bana Bali yemeği ye dedi. Bakalım menüye ne var? Öyle yiyebileceğim güzel bir şeyler var mı? Bunların yemekleri bana şey geliyor, nasıl diyeyim? Bir lezzet eksikliği ve yedikten sonra rahatsız ediyor. Muhtemelen kullandıkları yağlardan, bir de içine böyle çiçek gibi bir şey koyuyorlar. Onu sevmiyorum. Değişik bir aroması var. Yani pek benlik değil ama yine de bakacağız. İster böyle masada oturabiliyorsunuz. İsterseniz de. Oha, manzara çok güzel.
Ya da işte şu sandalyelerde oturup manzaraya karşı yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Benim turcum. Ben şimdi bir tane kalamar kasesi söyledim. yüz, yüz yirmi rupi. Nerede yerseniz yiyin yemekler öyle çok değişmiyor fiyat olarak. Yani biraz değişik gözüküyor. Büyük domates koymuşlar içine. Turşu. Şu manzaraya karşı yiyelim bakalım.
Oh,
Mau sausnya?
boleh kalau I want to share with you. You know, you want to share.
Bu da turcumun söylediği pizza. Thank you so much.
Ah, it's like me.
<laughs> Pizza o kadar beyaz ki <laughs> sos getirdi.
No need, I think.
Yemekler biraz tırt. Pişmemiş gibi. Şu anda tarlada pirinç yok. iki üç hafta önce toplamışlar. Sadece böyle manzara kalmış. Pirinç göremiyoruz. Yol üstünde hediyelikçiler var. Yine içecek falan almak isterseniz. Kamerayı çok mu aşağıdan tutuyorum? Böyle olduğu gibi pirinç tarlası. Burada mesela şimdi de çok fazla insan yok. Ama Ubud'da olsaydık, Ubud'daki pirinç tarlası bayağı kalabalık oluyor. Eğer oraya çok erken gitmeyecekseniz onun yerine burayı tavsiye ederim gelmenizi. Aşağı yazarım, buranın adını unuttum şimdi. Ama çok daha güzel ve Ubud'dakinden çok daha büyük. Aha, buradan manzara muhteşem.
Abi şunu susturursa eğer. Şöyle küçük bir çekim yapayım. Pirinç tarlasından sonra bir tapınağa geldik. Asıl gitmek istediğim tapınakta yağmur varmış. Biz de o yüzden şuraya geldik. Evet. Pura Taman diye bir tapınak. Tapınaklara şortla girmek yasakmış benim böyle altındaki gibi. Girişte size e, belinize bağlamak için peştemal veriyorlar. Ona da sarong diyorlar. Yani kendi peştemalinizi getirmenize gerek yok. Bedava tapınaklarda veriyorlarmış.
Uh, no, he is the king now. Because uh,
Giydim. Yeşil benim rengim değil.
Gittiğim her yerde bir inşaat çalışması <laughs> oluyor. Çok tuhaf bir şekilde her yerde bir makine sesi var yani arka planda.
Dans le concept balinais, dans l'habitation balinais, et aussi dans le temps.
Bu arada e, Hinduizm dünyanın en eski diniymiş. Ya hiçbir din yokken Hinduizm varmış.
Bunlar da Balililerin, e, bir dansı var. Ateşle falan yapıyorlar. O dansta giydiği kostümler. Kecak mıydı? Öyle garip bir adı var. Biraz korkunç bir dans ve sıkıcı. Uluwatu'da gitmiştim ben. Yani biraz vakit kaybı gibi geldi. Tapınak gezimiz bu kadardı. Şimdi de Tanah Lot'a geldim. Tanah Lot. Burada gün batımı izleniyor normalde ama bugün hava birazcık kapalı, bulutlu. Bakalım güneşi görebilecek miyiz?
Bye coba cicipin besi.
Böyle bir yaprağın içine Hindistan cevizi tozu gibi, yani Hindistan cevizli bir şeymiş bu. Ne koyuyor anlamadım.
Ini apa tadi, San? Oh, telepon. Oh, telepon.
Telepon, telepon.
Ya, same like.
Kafama bir tane çiçek aldım teyzeden. beş bin rupi. on iki lira. Herhalde sabahtan beri geldiğim en kalabalık yer burası. Girelim bakalım.
Manzara çok güzel, çok iyi. Wow, muhteşem. Çok güzel.
Ja, wenn du so machst, ist man sieht ja nicht Bild. Ja, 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 so. Dann hast du das Schild da. Das Schild weg? Ja, halt. So ist er, da sieht aber nur dein Kopf. Ja, dann hier weiter. Ja, warte runter mal. So, warte hier. Hier.
Yani Şurası neymiş bakalım. Bu kutsal su. Kutsal su bu şeyde de vardı. Ee, Hindistan'da da kafana atıyorlardı suyu da ben orada güvenememiştim. <laughs> Saçım boyalı olduğu için boyasına bir şey olur diyerekten. Holy Spring Water dediği için burada bir bizi ıslasın abim. Bakalım. Belki bir işe yarar. Denensin. Bakalım.
பக்கத்துல வானே.
Ah.
Geçtim sıraya. Hello.
Wash face.
Yüzümü yıkayacağım. Sonra da kafama bir şey. Thank you. I walk here.
Wash, wash my
Kutsandım. Gidebiliriz.
Just go back.
Şuraya çıkmak için önce şu suda kutsanmak gerekiyormuş. O suda kutsanmak için de para istiyor. Yani para vermeden şu yukarıya almıyorlar, çıkamıyorsun. <laughs> Paranın olduğu dinsel şeyler bana birazcık garip geliyor. Alnıma yapıştırdığı şey pirinçmiş. Ben de <laughs> zannettim beyaz şey yaprak falan yapıştırdı. Pirinç yapıştırmış. Thank you. Güneş de battığına göre otele gitme vakti. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Ya deh, burung siang, burung bisa terbang.
Hoşça kalın. Bye bye.